Yoi. Shomi. Rei. Yoi. Sensei Rei. Otogai Rei.
Sağ kol geriye.
Ich. Ni. San. Shi. Go. Rok. Shich. Hach. Ku. Jukiai.
Öncelikle dojomuza, salonumuza geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse, karateye dört yaşında babamın antrenör olması hasebiyle başladım. Yaklaşık yirmi altı yıldır karate branşıyla ilgilenmekteyim. Son dört yıldır da Gençlik ve Spor Bakanlığımız bünyesinde karate antrenörü olarak görev yapmaktayım. Elbette karate branşı sporcularımıza birçok ahlaki değerler katmakta. Ben şöyle tanımlamayı daha doğru buluyorum karate için. Sevgi, saygı artı sağlığa dayalı gerçek bir spor olarak görüyorum. Karate do sanatına mücadele sanatı demeyi daha çok tercih ediyorum. Mücadele et, kimseye zarar verme ama hiç kimse de sana zarar veremez. Bunun içinde savunmak da var, mücadele etmek de var, her şey var. Biz burada elbette ki temel teknikleri, işte kata dediğimiz çalışmayı, kumite çalışmalarını, e, branşımıza özgü çalışmaları elbette yapıyoruz. Elbette ki e, ilimizi, ülkemizi temsil edecek sporcular yetiştirmeyi düşünüyoruz. Fakat benim asıl amacım iyi bir insan yetiştirmek. İyi bir insanı nasıl yetiştirebiliriz? İyi bir insan topluma nasıl kazandırabiliriz? Bunun daha çok mücadelesini vermeye çalışıyorum. Çünkü işte sevgi, sadakat, ahlak, dürüstlük, bu gibi olgular bizim çok daha önemli, çok daha kıymetli gördüğümüz olgular. Önceliğimiz bu, fakat bunun yanında da mükemmel bir teknik, mükemmel bir sporculuk da muhakkak surette sporculardan beklediğimiz bir durumdur. Ayrıca şunu da ifade etmek isterim ki ilk okulları olan ailelerinden aldıkları eğitimle eğitim öğretim kurumlarından aldıkları akademik eğitimin yanı sıra bizler de burada spor ahlakı, doğu felsefesi ki bunu burada anlatmama imkan ve ihtimal yok çünkü saatler sürecek bir felsefeden bahsediyorum. Ee, bu şekilde onlara Toplumda iyi bir insan nasıl olunur? Toplumdaki iyi insanların sayısını nasıl artırabiliriz? Bununla alakalı çalışmalar yapmak istiyoruz. Yeri geliyor sporcularımıza öğüt veriyoruz. Yeri geliyor işte bazı e, menkıbelerden örnekler veriyoruz. Yeri geliyor onlarla yaparak, yaşayarak bir şeyler öğreniyoruz. E, elbette ki çok iyi sporcu olmalarını bekliyoruz. Ama iyi bir insan olmaları bence iyi bir sporcu olmalarından çok daha önemli ve ehemmiyetli. Sporcularımız e, karateye başlamadan önceki akademik başarılarıyla karateye başladıktan sonraki akademik başarılarını kıyasladığımızda sporun aslında eğitime bir engel olmadığını, aksine sporun sporcunun okul düzenine, işte ödev düzenine, e, okuldaki başarısına da ayrıca bir disiplin getirdiğini görebiliyoruz, gözlemliyoruz. Çünkü e, işte lise çağındaki, ortaokul, özellikle ilkokul çağındaki sporcularımızın anında ve doğru karar verme yeteneklerini, bu melekelerini geliştirmek için e, yaptığımız sporla adeta bir beyin jimnastiği yaparak e, zihinlerini açmaya çalışıyoruz. Onların akademik başarılarına önem veriyoruz. Bizler e, senenin belli dönemlerinde kuşak sınavı yapıyoruz. Bu sınavlarda e, şöyle bir metot uyguluyorum ben. Sporcularım bana takdir belgesi getirirse, teşekkür belgesi getirirse, onur belgesi getirirse, işte ilkokullarda belki bunlar yok ama karnesinin çok iyi olduğunu görürsem, işte okuduğu kitap sayısı durumuna göre, farklı ilgilendiği bir sanatsal faaliyet var mı? Buna göre yaptığım o kuyu yani kuşak sınavında o sporculara ek puan veriyorum. Bunu niçin yapıyoruz? Bunu hem spor yapmasını teşvik etmek, sporu yaparken aynı zamanda akademik başarısını da ilerletecek çalışmalarla bunu üst seviyeye taşımaya çalışıyoruz. Hamdolsun bugüne kadar e, velilerimizden de, sporcularımızdan da karateye başladıktan sonra okul hayatlarında, eğitim öğretim hayatlarında da olumlu bir ilerleme olduğunu gözlemliyoruz. Amacım bir sporcuya kazanmak ya da kaybetmek, yenmek ya da yenilmek gibi e, olgular içerisinde hapsetmekten ziyade onların gelişimine katkı sağlayacak, onların hayatına yön verebilecek başka olguları anlatmak istiyorum esasında. İşte sevgi gibi, sadakat gibi, nezaket gibi, erdemlilik gibi, disiplin gibi, yani bu gibi olgular e, elbette ki benim için e, daha önemli ve daha kıymetli. Çünkü e, sporcularıma şunu her müsabaka öncesinde söylerim. Kazanan ve kaybeden İlk ve son kişi sen değilsin. Senden önce de kazananlar vardı. Senden sonra da yine kazananlar olacak. Senden önce de kaybedenler vardı. Senden sonra da kaybedenler olacak. O yüzden biz başarıyı bir süreç olarak tanımlıyoruz. Yani bir süreç içerisinde bir grafiğe baktığımızda kazandık, kaybettik, yendik, yenildik. Bu çalışmaları yaptık ama baktık ki bu grafik yükseliyor sürekli. Yaptığımız işler neticesinde evet inişli çıkışlı olmuş ama genel çerçevede yükselme görmüşüz. O zaman biz diyoruz ki bu sporcumuz kesinlikle başarılıdır. E bunun yanına az önce bahsettiğim gibi eğitimi de kattığımızda gerçekten çok iyi neticeler alıyoruz. Tabii ki öğrenci sayımız için de şunları ifade edebilirim. Şu an yüzü aşkın bir sporcu potansiyelimiz var. Bu gerçekten bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Yaklaşık iki yıldır Hayrettin Paşa İlkokulu'nda karate çalışmamız var. Bir de şu an bulunduğumuz on üç Şubat Şehir Stadyumunda çalışmamız var. Her iki salonda da iki farklı grubum var. Yani şu an toplamda dört grubumuz var. Ortalama her grubumuz yirmi yirmi beşer kişilik gruplardan oluşuyor. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kota veya sınır yahut bir kontenjan gibi bir düşüncem yok. Çünkü hangi sporcunun yetenekli olacağını, gelen minik yavrumuzun yetenekli mi, yeteneksiz mi, işte bu anlamda e, durumu nedir bilemeyeceğim için e, biz kapımızı herkese açtık. Çalışmalarımız zaten Erzincan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz bünyesinde ücretsiz olarak verilmekte. Hem on üç Şubat Şehir Stadyumunda hem Hayrettin Paşa İlkokulu'nda. Buradaki çalışmalara sizlerin de vesilesiyle Erzincan halkımızı e, davet etmek istiyorum. Tüm spor severleri, tüm çocuklarımızı, tüm miniklerimizi muhakkak surette karate ile tanışmaları gerektiğine inanıyorum ve salonlarımıza muhakkak surette bekliyorum. Bugün sizler de tabii salonumuzda çekimler yaptınız. Sembolik bir rakam olsun istedik. Hani bir tabir vardır, yediden yetmiş yediye diye. Biz de yetmiş yedi sporcumuzla bugün toplu bir antrenman yapmak istedik. Bu hava koşullarında kar yağışı, buzlanma vesaire gibi durumlar olmasına rağmen tüm sporcularımız, tüm velilerimiz gerçekten büyük bir özveriyle salonlarımıza adeta akın ediyorlar. Bu da bizleri ziyadesiyle memnun ve mutlu ediyor. altı yaş ve üzeri kız erkek tüm spor severler bizim çalışmalarımıza ücretsiz bir şekilde katılabilir. Buna başvuruyu da İl Müdürlüğümüz binasından yapabilirler. E-Devlet sistemi üzerinden, E-Devlet'e girerek spor bilgi sistemi üzerinden velimiz velayeti altındaki kişiyi seçerek kurslarımıza başvuruda bulunabilirler.
E, bizatihi çalışma e, alanlarımıza gelerek, bizlerle görüşerek yüz yüze görüşebiliriz, e, telefonla görüşebiliriz. Bu şekilde e, kayıtlarını oluşturabiliriz. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz ve kendi bağlı bulunduğumuz federasyon tarafından resmi bir şekilde yapılmakta. Tabii sözlerime son verirken e, bahsetmeden geçemeyeceğim önemli bir nokta da şu. Öncelikle Erzincan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze, Gençlik ve Spor İl Müdürümüze, e, Spor Şube Müdürümüze, okulunda çalışma yaptığımız okul müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizleri ve sporcuları kesinlikle ve kesinlikle yalnız bırakmayan, her zaman çocukların ve bizlerin destekçisi olan velilerimize ve buraya katılım sağlayarak burayı neşelendiren sporcularımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıca buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz, buradaki atmosferi gördünüz, buradaki coşkuyu gördünüz. Bunu vatandaşlarımıza ulaştırmak adına bizlere bu imkanı sağladığınız için sizlere de ayrıca çok teşekkür ediyorum.